Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A beş videosuyla karşınızdayız ve online yarışlar yapacağız. Bugün yanımda Baki, Can ve Yağız var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaş.
Bu araba fark etmiyor herhalde burada.
<laughs> Yana. Arkadaşlar benim kanalım yok ama benden haşlanmış et yiyebilirsiniz.
Aynen değiştiremez.
Haşlanmış et yiyen adam.
Vallahi çok güzel. Yani istiyorsanız gelin beraber yiyelim.
Şu
Baki'nin videosunda da döner sipariş ettim.
adam aynen troll ya, troll adam.
Adamın işi gücü troll.
Oyun oynuyorsan eğlencesi çıksın.
Şimdi evet, roketi falan nasıl açıyoruz onu tam bilmiyorum.
Eee.
Kısaca bir
E'ye basarak.
E'ye basalım.
E ile.
Parkuru tamamlayabilirsem iyidir. İlk defa oynuyorum.
Önümdeki kimse direkt bitti.
Benim turunculu kim arkamdaki?
Ben pem
Ben geçmiş olsun.
Beni, beni en arkaya atmış ya. Niye en arkaya attı bu?
ben pem
<laughs> Ha, amacım buydu.
ben pem
Kuş.
Oha, içeriden oynamak.
Beyler yalnız arkanızda birisi varken roketi bastığınız zaman o araba gidiyor.
Aynen, roket basmayın. Aynen ha.
Oo, biraz oyun kasıyor.
Roket basınca biraz bende donma oluyor.
Aynen,
Bende hiç olmuyor
Aynen
bende de biraz.
vallahi.
sende bir lag var. Ben de fark ettim.
yüz yirmi F P S'te yetmiş F P S'e düşüyor.
Baki bekle Baki, rüzgarına gireceğim. Girdim mi?
Oha.
Uhu.
Giremedim. Aman düşme.
Ben yapamıyorum.
Çarpma.
Abi geçen yine tek elle kopya mesaj atmaya çalıştım, atamadım ya. Sol elle yazınca.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yine yine Yağız mı önünde gidiyor?
<laughs> En sondayım.
Troll Yağız.
Oho, mükemmel uçuyor vay be. Birisi patlayacak herhalde orada.
Bak bak.
Ay,
Sait abi bile ne şaşırdı sonuncu olduğumu.
Allah be, aa düşmüş. Dördüncü oldum, inanılmaz.
Ha, birinci oldum.
<laughs> Baki gel buraya Baki.
Birinci benim.
Crazy Baki.
Oha.
Troll Yağız diye kanal acaba ya.
Baki dur, yavaş yavaş
Ee,
Olmazsa.
yavaş.
önümdeki kim yeşilli?
Kafa kafaya gidiyoruz ha. Var ya sana.
Sait abi geçmiş olsun.
Birinciyim.
Evet abi.
Ben en öndeyim. Kırmızıyım ben.
Şimdi demin kızına dokunacağım. Sonuncu yapacağım seni.
Anladım.
Yetişirsen.
Hayır, o- onu yemem Yağız. Onu yemem Yağız.
O ses ne lan öyle?
Troll. Baki geliyor peşimden.
Troll adam.
Bari haşlanmış et.
Baki nasıl benden hızlı geliyorsun ya? Oha.
Anladım abi.
Bak abi o kendi roket arabasını almış.
Vallahi. Yok la, roket kalktı kapat.
Oha oha oha. Havada üstüme düşecek bak şimdi bak.
Uhu. Pembik pembik.
Oh be, patlayacağım sandım abi.
Düşemedi üstüme. Havada bana bir dokundu ama yönümü değiştiremedi neyse ki.
Var ya, sana bir pislik yapsam çok güzel olacak.
Abi Baki'nin kıçına dokuyayım derken bana bir fake atmış.
Oyun biraz kasıyor ama videoda umarım kasmaz.
Ama var ya.
Videoda biraz daha sağlam çıkıyor. Baki bekle beni Baki.
Sana bastım abi.
Anladım abi.
Üstüne düştüm. Hadi be.
Abi sen D üç D G çeksene o. Onunla çeksene.
T üç D
Ben ben G T A'da otuz F P S alıyordum önceden.
Oha saçmalığa bak.
Onunla çekiyordum.
Benim seni çevirmem gerekirdi.
Oğlum havada uçuyorum
Ne oldu?
Uuu.
lan.
O kim lan? Can geldi. Can geçme beni Can.
Abi.
Irmağa
Abi ne
Aa çevirdim Can'ı.
gidiyorum.
yapıyorsun abi?
<laughs> Bak aynısını
Abi ayıp ayıp yapıyor.
Baba yine birinci.
aynısını Baki'ye yaptım. Baki'nin arabası dönmedi neyse. Oha patlama lan sakın.
Irmağa gidiyorum.
Lan düzel lan araba.
Baba birinci.
Woohoo!
Lan düzelmiyor bu araba.
Irmağa gidiyorum ırmağa.
Oğlum sen ne diyorsun lan sabahtan beri?
Eyvah dördüncü oldum.
Irmağa gidiyorum.
Yağız,
Adam troll ya. Adamın hayatı troll.
Troll Yağız diye Troll Yağız'da kanal aç ünlü olursun baba anında.
Yağız bizim şeye benziyor ya. Bizim ekipte Koray diye bir arkadaş var. Haydi.
Ya.
Ohoho çok güzel oldu.
Abi Allah sen sendin. Belki olsaydı şu an videonun yarısı sansür olmuştu.
<laughs>
Yetişir mi? Yetişti.
Arkadaşlar benim videolarım troll diyor bu troll Yağız.
Tam troll.
Bunu
Bak haşlanmış et yiyeceğim.
hashtag troll Yağız <laughs> yazıyorum bu işte.
Troll Yağız.
Hashtag troll Yağız.
<laughs>
Abi bak tek elle oynayamıyorum ya.
Yarış. Ama
Üf. Niye kontroller beş ile sekiz?
Oğlum
O baba birinci. Baba birinci.
Hı.
Tek elle G T A beş oynuyorum, lanet olsun.
Bitti benim.
Ya kamera ayarları biraz daha güzel olsa oynanır aslında.
Çevir eski.
Ben de mouse'la sürekli kamerayı çeviriyorum falan.
Aynen öyle ya. Tek elle hem klavyeyle hem mouse nasıl kontrol edeceğiz? Bir de ters elim tabii.
yani abi.
Aa ben birini geçmişim ama kimi geçtim?
Aynen.
Ve üçüncü oldum.
Ben bitirdim abi.
İlk oynayışta üçüncü olduk. Kimi geçtim bilmiyorum.
E, Yağız kardeşim.
Sorabilirsiniz. Normalde tüm yarışlarda birinci oluyordum.
Biz yine her zaman gibi birinciyiz. Her zaman gibi.
Ya bak geçen el yaptık, bir kere birinci olduk.
Şaşırdınız.
üç dakika.
Şaşırdığınız bir şey var mı? Şaşırdığınız bir şey var mı?
Var.
Benim...
Ne?
Yağız sonuncu mu oldu?
Hayır, D N F olmadım.
Vay.
Direkt
He, geçen üç yarışta
Sonuncu mu oldun Yağız?
He. Haşlanmış et demek keyif.
güzeldi ya.
Güzeldi like.
anladım abi. <laughs> Oğlum sen niye dislike veriyorsun?
on dakika çok uzun diyordunuz bir de on dakika sürer falan diyordunuz lan.
<laughs>
Biz sevmiyorum
Roketli.
Abi
Abi onun
diyor.
ben
iki turu var ya, çekilmez çekilmez.
troll olduğumu biliyorsun değil mi abi?
Ama bu daha kalabalık olsa bence daha güzel olur. Herkes birbirine çarpar falan. Ee,
Aynen daha
Abi daha kalabalık olacak. G T A'yı açacaksın, gelen geçene stick bomb.
he, aynen aynen silahlı olsa daha güzel olurdu.
Ee,
öyle daha eğlenceli olur aynen.
Şu an Baki silahlı ayarlayabilir misin bunu?
bu yarışlarda silah yapamıyorum.
Olmuyor galiba. Olmuyor galiba.
Aynen.
Ha olsa iyi.
Yeriniz olsam yapmazdım, sizi oyundan soğuturdum.
Onlar da açamıyoruz roketlerde falan. Ben Zentorna'mı alayım da.
En hızlısı Zentorno muydu?
T yirmimi alayım da.
Custom Zentorno daha mı iyi yoksa?
Aynen custom daha iyi olur.
Abi benim adresi açıklama kısmına koy, gelsinler beraber haşlanmış et yiyelim.
Bunu alalım bakalım. Daha önce T yirmiyi denemiştim bir kere. <laughs> Haşlanmış et.
<laughs>
Bizle birlikte G-, e, G T A beş oynamak isteyen de ekleyebilir Steam'den falan. Skype'tan da ekleyebilirsiniz.
Aynen. Birlikte çekişiriz.
Ekibe katılmak istiyorsanız yoruma Skype adresini bırakmanız yeterli.
Aynen.
Benim gibi troll birisiyle tanışma fırsatını
<laughs>
<laughs> Gelin de birlikte çekişelim.
ekledim oğlum.
Hayret, bu sefer ben önünde başlattı. Şaşırdım.
Bak abi şimdi bir şey diyeceğim. Videonun başına koyarsın.
Ne diyeceksin? Sansürleyecek bir şey olmasın da.
Hey, hey sen yakışıklı. Ekibe katılmak mı istiyorsun? Bana
Bana ne amına koyayım.
Oha! Lan küfretme dedik iyi ki lan. Onu sansürlemem gerekecek şimdi.
Valla adamlar troll
Neyse.
Baba.
ya.
Anladım abi.
Ne oldu lan? <laughs>
Lan pisliğinizi yaptığınızı beni var ya düşündünüz.
Kime çarptım ben orada ya?
Baki, abi Baki benim kıçıma dokunacaktı, bir fren yaptım. <laughs>
<laughs>
Kime geçtim? Baki'ye geçtim herhalde. Can önümde.
Hey yakışıklı. Videoyu buraya kadar izlediysen like atmayı unutma.
Evet, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Abi gittim nereye çarptım? Abi gittim nereye çarptım?
Allah.
Hadi be, çarpamadım.
Canberk bir hız yaptı rüzgarını aldı.
Bu arada yakışıklı diyoruz da düşünsene abonelerin hepsi kızmış.
Nerede? Türkiye'de öyle bir şey yok. Burası Türkiye.
Abi bak sen anında nasıl his kalırsın söyleyeyim mi?
Clickbait.
Şimdi sen halis mulis Türk erkeğisin değil mi? Kıllı göbek, kıllı göğüs.
<laughs>
<laughs>
Sakal makal değil mi abi?
Yani bak, klasik Türk erkeği.
Ha. Abi çok basit. Sütyenin içine çorabı geçireceksin abi. <laughs>
Manyak.
Evet, o.
Facecam'li videoları açacaksın.
Sahte.
Kamerayı indireceksin.
Anladım abi.
Sahte görüntüler.
Aynen ya, bir tane bir yayın, yayıncı vardı, ben de öyle gördüm. Adam kız full şeyiyle şey oldu, meşhur
Abi araba spin attı, sonuncu.
<laughs> Oha, oha şeyle.
oldu.
Ben onun videolarını tekelli
Abi öyle.
Sansürlü içeriklere girmeyelim.
izliyorum.
<laughs> Abi bak başlayacağım senin yerine.
<laughs>
Kız şey e, full giyip bile oldu.
Giyimiyle.
Abi.
Aa kanka bir tane e, T V var dinci.
Lan lan lan.
Kızların göğsü açık. Çocuk bir yorum yazmış ki abi sen orada sansürsüz görüyorsun, biz burada sansürlü görüyoruz.
He he aynen.
Yaradan sormaz mı?
Aynen aynen onu, o yorumu görmüştüm ben de.
Gel buraya.
Efsane ya. Çekil bakayım sen kenara. <laughs> Kimi vurdum?
Gel buraya gel. Aşkım daha sen de haşlanmış et yiyemiyorsun.
Yağız'a mı vurdum?
Oha kapışıyorlar.
Vurma bana, vurma bana.
Haşlanmış,
Abi
Biz
İkinci bitirdim.
şu
haşlanmış et
yine
yavaşlatmayı hiç
yiyor.
her zaman gibi birinciyiz yani.
sevmiyorum ya.
Lan bir tur daha mı var?
Haşlanmış et yiyor. Gel buraya.
Ben bitti zannettim.
Bir tur bir tur.
Anladım abi.
<laughs> Lan lan lan.
Vaa, düzeldim yeri. <laughs> Canı bozdum ben de orada.
<laughs> Ne oldu orada?
<laughs> Nasıl düzelttim ama arabayı?
Ben vallahi yarışı sevdim ya.
Bu arada bu videoyu izleyenlerin paranız yok mu? Tatile gidemediniz mi?
Kimse abi.
G T A beş alamadınız mı?
Sevgiliniz size bakmıyor.
Bize ne? Bir buna sansür ekleme abi.
Eee, aman ha.
Yorulma sen.
Aman eyvallah. <laughs> Beni sansürle uğraştırma.
Abi bir dakika.
Troll beni hep uğraştırıyor namussuz.
Telifimiz yok.
<laughs>
<laughs> Abi ben saldırayım.
Zaten bilgisayar başında geçirdiğim fazla vaktim yok zaten.
Bir video atmak için video video yirmi dakika, editlemesi bir saat.
Patladım lan.
Hayır, zaten bilgisayar başında fazla vakit geçiremiyorum.
Bir
<laughs> O yüzden beni sansürle falan fazla uğraştırma.
abi bir o kelimeyle sansür mi olunurmuş ya?
Yine arkadaşlar yine her zamanki gibi birinciyiz.
Ya nereye gittin ya?
Lan Baki bal mı sürdü lan lan?
Yetişemedim sana.
Abi ben ben kesin bu sefer D N F oldum.
Kesin Baki bal sürdü ha.
Ne?
Ben
Baki birinci.
Baki bal sürdü.
Yetişemedik Baki'ye bir türlü.
abi ben, ben D N F oldum abi.
Şşt, bak şimdi çocuğun adı Baki ya. Sana Bakire diyen oldu mu?
Yo, ilk defa senden duydum.
Abi.
<laughs> Ha o günü Bakir, e, Bakir'le G T A beş oynuyorduk. Sniper'la tek attım. Bakir'e tek attım. <laughs> Çok yanlış anlaşıldı o gün.
Bak
Evet.
<laughs>
Bu arada e,
Sniper oyunu da la oynamadım.
Ya senin
C CSGO'da oynamak istiyorsanız C S G O'da oynayabiliriz. C S G O'da var hepimizde.
oynarız abi. E T S iki de var.
Bizim ma- bizim Minecraft ekibinde de var. Minecraft'larda da hep birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Aslında
Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
kaç kişi bizim ekipte beş kişi de falan e, C S G O var. Burada sizde hepinizde var herhalde.
Var var.
Ne var bende?
dokuz kişi beşe beş maç yapacak bir ekip var ya neredeyse.
Var vara.
Vay.
Var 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 vara.
Var var.
Vay yine yapılmış.
<laughs>
<laughs> Şaşırmadık.
Can'ı orada bir tane vurdum için.
Özletti zaten ya.
Feleği şaşırdı Can'ın.
Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Abi böyle bir şaşırdık.
D N F'i özletti zaten.
Abi D N F ya. D N F.
Baki ben de seni bir ikinci yapayım ya. Senin kaşın kalkmış.
Baba birinci oğlum. Bu playlist'i birinci bitireceğiz.
Baba birinci diyor adam.
Ya videoyu buraya kadar izliyorsanız da bir abone olun ya. O kadar uğraş yok yani.
Eyvallah.
Abi ya.
Bakın bunda G T A açılır işte.
Yaz mükemmelsin. G T A
Yani bak şimdi benden önce abone sayısı bin iki yüz ya. Benden sonra bin iki yüz bir olacak. Çünkü ben abone olacağım.
<laughs> Eyvallah Can, Yaz cansın adamsın ya.
Anladım abi.
Mükemmelsin.
Milletçe alkışlıyoruz.
Bu arada elbisemi görmeyenler için söyleyeyim.
Ayakta alkışlıyoruz.
Üstümde pembe tişört, altımda da pembe kalpli don, e, pembe güneş gözlüğü var.
Peki bunu söyleme amacın neydi yani?
<laughs> Ben, ben ilk gördüğümde altında bir şey yok zannetmiştim onu.
Eğer birinci olursam görürsünüz. O yüzden birinci olmaya çalışacağım.
Peki bunu söyleme amacın?
Yani şimdi kanka biliyorsun sana hala çok büyüğüm.
Hadi hadi ready ready
Anladım abi.
Bu tipi değiştirebiliyor muyuz peki?
hadi.
Onu da bilmiyorum ama sormuş olayım.
Yeni karakter açman lazım.
Değiştirebiliyorsun.
Yeni karakter.
Yo, berbere gider bir tıraş olur mis.
Hey aynen ben.
Hayır, benim adamın gözünde böyle mor mor makyajlar falan var.
<laughs>
Emoji
Abi onları
Onlar
mudur nedir?
değiştirebilirsin.
Bunları berberde yaparsın onu.
zamanla gidenmiş abi, bende de oluyor.
Berbere gidiyorsun. Diyorsun tak üçe vuruyor yeniden. Mis.
Lan <laughs> gözündeki makyajı diyorum ben.
Abi berbere bir gidiyorsun tamam mı? beş santim uzatıyor saçını.
Şş, bak bak. Bak bak. Ya.
Ya.
Oha! Oha!
Oha, çok güzel durdum ben.
Oha bana bak, Baki geri düzeldi lan.
Beni gördün mü abi?
Aha.
Videoya aldın mı beni?
Siz atmayın lan.
<laughs>
Ne aldım lan ben?
En önde ben varım.
Nos aldım ama.
Hatta vur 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 lastikleri vur lastikleri vur lastikleri vur. <laughs>
Hayır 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 hayır.
Troll ya.
Lan yapma be.
Oha ne oluyor lan, nasıl nasıl?
Abi ters döndü.
Ya Baki lan ne oluyor? Herkes bana çarpıyor.
<laughs>
Ya öf.
Lan silahlar mı açık?
Dur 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 Proximite'ları düşeyim.
Yok.
Ya trafiği kim açtı ya?
Trafiği ben açmışım galiba.
Harbiden trafik patla.
Abi proxy'yi vermiyor, bombayı vermiyor.
Oha patlatamadım canı. Bir de atıyor mu? Atmadı.
Ya salağa saldım ben ya. Benim araba salaklaştı.
Kaç.
Vay şoförüne benziyor sonunda. Wow.
Can niye bana ateş ediyorsun? Can ateş etme.
Abi.
Can yavaş.
Can'ın arabası da şu aradan sıyrılır mıyım?
Abi bir şey yokmuş, lanet olsun. Ben de sabahtan beri füze var diye kendim emniyeti aldım.
Can yavaş.
Can yavaş. Şu nitroyu alırsam
Gizli ay.
Can'a
Çay
Abi beni hareketi gördün mü şeyde?
ya... Lan niye kaydı bu araba orada?
Videoda.
Efendim ya Baki anlamadım.
Abi ayıp ediyorum.
Videoya çektim yani. Deminden çok güzel oldu.
Şu ta tamir alayım da.
<laughs> Nereye?
Ya abi hakim abi.
<laughs>
Yağız neredesin Yağız?
Ayıp oluyor bak.
Abiciğim ben birinci olacağım. Adamlar bir üstümü görsün ayol.
Ayol mu? Oha kim bana roket fırlattı?
Ben.
Hala roket fırlatıyor bir arkamdan.
Arkandan.
Yetiştim sana bak.
Sait abi.
Efendim. Oo dibimden geçti.
Bizi biz hep ikimizi tek kişi sanıyorlardı. Çünkü sen hep gölgemdin.
Anladım abi.
Anladım.
Laf soktu ama.
Kime soktu? Niye soktu?
Sonra Sait abi de diyecek ki şimdi. Evet lan güvendik, e, güvenmediklerin önünde, güvendiklerin ise arkanda.
Ya ah be.
Ha, evet.
Dırırı.
Yine ikinci oldum ya. Yağız niye beni bırakmadın ya?
Ve ben yine D N F.
Ben birinci olsaydım.
Ve ben yine D N F olacağım.
<laughs> Yine
<laughs> Kanser gibi oynuyorum ya.
Gel koçum hadi gel.
Hadi bekliyoruz gel.
Gel senle bir gel bir hesaplaşalım.
ikiniz de bir yapalım.
Seninle küçük bir mevzu vardı.
Gel bakayım.
Yetiş. Sen niye Zen Zentorno almadın ki?
Abi ben geliyorum.
Oo sen çok bayağı geride kalmışsın ya.
Ben bayağı geride kaldım.
Aynen sen yine D N F olacaksın. Aynen.
Ha, oldum bile abi ya.
<laughs> Yetişemedi.
Abi diyelim.
Ve yarışlarımız biter.
Var mı bir tur daha?
Yok bitti.
Tamamdır o zaman.
Daha videoyu bitirmeyin ayol, üstümü görsünler.
<laughs> Dur.
Boom.
Ha gördüler.
<laughs>
Sevinme efekti de ayrı bir fantazi.
Sen ne kaçtın ayol?
Anladım abi.
Evet elinize sağlık beyler.
Yakışıklı. Videonun sonuna kadar izledin değil mi?
Dislike.
İzledin izledin. Ne yapıyorsun o zaman?
Dislike at.
Bir yorum at artık, o kadar izledin yani.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Like at.